Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları genel olarak değerlendireceğiz. Haftalık kapanışlarımızı aldık. Altın, gümüş haftayı rekor kırarak kapattı. Oradaki son durumu değerlendireceğiz. Dolar T L'de sekiz elli direnci geçildi haftanın son işlem günlerinde. Ee, orada da yeni bir yükseliş trendi başlamış durumda ve yükselişler hızlanabilir. Or- oraya da bakacağız. Ee, ve kripto paralardaki son durumu da değerlendireceğiz. Şimdi piyasalarda işte enflasyon haberleri konuşulmaya başlanmışken dünyada enflasyonun rekor kırdığı haberleri birçok haber sitesinde, televizyonda, radyolarda, gazetelerde yayınlanmaya başlamışken geçtiğimiz günlerde gündeme bomba gibi başka bir haber daha düştü. Neydi bu haber? Ee, bizleri yani yatırımcıları yakından ilgilendiren bir haber. Ee, ilk olarak haber New York Times'ta yayınlandı arkadaşlar. Haberin başlığı aynen şu şekildeydi. Büyük Biden bütçesi. Hazırlanan bu habere, bu rapora, rapora göre arkadaşlar şu deniyordu. Başkan Joe Biden Cuma günü geç saatlerde federal harcamaları önümüzdeki mali yılda altı trilyon dolara çıkaracak bir bütçe açıklayacak denildi. Yani altı trilyon dolarlık yeni bir teşvik paketi yolda arkadaşlar. Haberi New York Times yapması gayet güven veriyor. Zaten birçok kaynakta onayladı. Geçtiğimiz günlerde zaten A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'ın e, Perşembe günü milletvekillerine yaptığı konuşmada şunu demişti. Biden'ın harcama planının e, mali açıdan sorumlu bir yaklaşımı temsil ettiğini söylemişti. Yani A B D Hazine Bakanı Janet Yellen da buna onay vermişti arkadaşlar. Zaten ikisi e, uyumlu bir şekilde çalışmaya devam ediyor. E, büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde, haftalarda e, A B D Başkanı Joe Biden böyle bir teşvik paketini açıklayacak. altı trilyonluk dolarlık bir teşvik paketi. Tabii ki de bu teşvik paketi e, bir anda gelmez. Yani belki gelmesi bir yıl sürer ama piyasalarda hepimizin bildiği bir şey var. E, haberler önceden fiyatlanmaya başlanır arkadaşlar. Yani piyasalar tekrardan para yağmaya devam edecek. Piyasalarda hareketlilik artacak. Böyle bir bütçenin, böyle bir teşvik paketinin onaylanması demek arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en yüksek rakamların açıklanması demek. Ee, geçtiğimiz haftanın son işlem günlerinde dolar T L sekiz elli direncini kırdı ve sekiz altmış birlere doğru çok hızlı bir yükseliş yaşadık arkadaşlar. Son videolarda zaten bunun uyarılarını yapıyorduk. Dolarda zaman daraldı demiştik. Teknik olarak yukarı yönlü istek devam ediyordu. Ee, sekiz elli direncinin kırılıp bir anda sekiz altmış birlere gelmesiyle tabii ki de kar satışları normaldir. Kısmi geri çekilmeler olabilir ama ben dolar T L'de yeni bir yükseliş dalgasının başladığını düşünüyorum ve önümüzdeki haftalarda yükselişler hız kazanabilir arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki üç haftaya dikkat diyorum. Özellikle e, pazar gecesi açılışlarını biliyorsunuz. Hafta sonu piyasalar tatil ve pazar gecesi e, piyasalar açılıyor ve dolar T L ilk etapta Asya seansında işlem görmeye başlıyor. Önümüzdeki üç hafta boyunca pazar gecesi açılışlarına dikkat. Yukarı yönlü gapli açılışlar görebiliriz arkadaşlar.
Bu süreçte biliyorsunuz ülkemiz yüzde on dokuz buçuk gibi bir faiz oranına sahip. Ee, Avrupa'da en yüksek faiz veren ülkeyiz. Ee, bu kadar yüksek faiz oranıyla doların sekiz elliyi kırması tabii ki de olumsuz. Piyasada şöyle bir algı var. İşte faizler düşürülecek, faizler aşağı çekilecek gibisinden. Ben böyle bir düşünceye katılmıyorum. Aksine faizlerin bu süreçten sonra bırakın düşürülmeyi, bırakın sabit bırakmayı, daha da artılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Haziran ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısı var. Faiz artırı, faiz indirme ihtimalini yüzde sıfır görüyorum. Hani belki bu toplantıda faizler sabit bırakılabilir ama önümüzdeki toplantılarda mutlaka politika faizinin yukarı çekileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Peki dolarda bundan sonraki süreçte bizi neler bekliyor? Şimdi dolarda bir yükselen üçgen görüntüsü mevcut. Bu görüntüyü ben işte sekizlerden almayacağım. Çünkü e, neredeyse yedi yetmişlerden yedi altmışlardan geldiğini düşünüyorum. Özellikle şurada bir gap'li açılış vardı. E, bu gap'i de bir miktar almıştık ama yedi yetmişlerden itibaren aldığımızda sekiz elliye kadar neredeyse seksen kuruşluk bir hareket var. Yukarı yönlü kırılmasıyla beraber bakın tekrardan onayı gelebilir sekiz elliye doğru. Hatta fake bir hareket yapıp sekiz otuz sekiz otuz beşlere doğru gelme ihtimali de var. Düşük ihtimal ama var. Böyle bir ihtimal de var. sekiz otuz sekiz otuz beşin altını beklemiyorum. Onu bir kere belirteyim. sekiz elli üzerindeki seksen kuruşluk hareketle bakın yükselen üçgen var. E, bu formasyonda yukarı kırıldıysa neredeyse e, yükselen üçgen kadar yukarı gitmesi beklenir. seksen kuruş harekette ilk etapta sekiz seksen, daha sonra da dokuz otuzların hedef olacağı düşüncesindeyim. Dolar T L'de muhtemelen bu süreçte şu tarz haberleri çok fazla duyacağız. E, petrol bulundu, doğalgaz bulundu gibi haberleri, hatta Katarlı iş adamlarının ülkemize yatırım yapmak için e, geldiğini vesaire de duyabiliriz. Hemen buradan ons altına geçelim. Şimdi ons altın tarafında e, teşvik paketi haberlerinin gelmesiyle bir miktar daha alımlar hızlandı. Biliyorsunuz zaten enflasyon haberleriyle bin altı yüz seksen dolardan bin dokuz yüz dolarlara kadar geldik. Yükselişleri kademe kademe değerlendirdik. bin dokuz yüz on dolar e, civarlarında bir direnç var. Bakın buradan ilk satışımızı yedik. Tekrar bu dirence geliyor. bin dokuz yüz on direnci geçilir mi? Aşağıda bin sekiz yüz altmış desteği var. bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz altmış beş. Buranın alt destek olduğunu düşünüyorum. Hani buranın altını beklemiyorum şu süreçte. bin dokuz yüz on geçilemezse bin sekiz yüz altmış beşe doğru geri çekilmeler normal. Ama asıl hedefin bin dokuz yüz altmış ve iki bin dolarlar olduğunu düşünüyorum ben ons altında arkadaşlar. Yani aylık olarak gerçekten güçlenmeye devam ediyor. Ee, Para akışı altın, gümüş ve diğer emtialara kaymaya başladı. Özellikle kripto para tarafından çıkan paraların altın ve gümüşe kaydığını görüyoruz bu süreçte. Dediğim gibi bin dokuz yüz on direnci var. Bu hafta bu direnç kırılır mı? Kırılabilir. Geçilemezse hani belki bir bin sekiz yüz altmış beşe doğru bir geri çekim olabilir ama dediğim gibi asıl hedefim bin dokuz yüz altmış ve iki bin dolarlar olduğunu düşünüyorum. Hemen buradan gram altına bakalım. Şimdi gram altın tarafında da beş yüz yirmi beş direncini hedef olarak göstermiştik. Bakın nokta olarak test edildi. Burası direnç. Buradan hani satışlara yemesi şu anlık çok normal. Aşağıda destek hattı olarak beş yüz beş yüz beş hattı var. Ee, buralara geri çekilmelerin alım fırsatı olabileceği düşüncesindeyim. Yani bana göre değerlendirilebilir bölge beş yüz beş yüz beş bölgesi. Gelmesinin garantisi yok ama gelirse kendi adıma alıcılı tarafta olurum. Risk almak isteyenler için buradan gram altın alınır mı? Orta ve uzun vade adına düşünüyorsanız tabii ki de alınabilir. Ama ben risksiz bir şekilde e, çok fazla kendimi strese sokmam, garantici bir insanım diyorsanız bana göre beş yüz T L civarları birer alım fırsatı olur. Tabii ki de geleceğinin garantisi yok. Gelirse değerlendiririz. Gelmezse zaten yukarıdaki e, hedeflerine doğru çıkışım ben devam edeceğini düşünüyorum altın tarafında da. Şimdi altın tarafında beş yüzün altını bu süreçten sonra çok fazla beklemiyorum arkadaşlar. Özellikle doların atağa kalkması, ons altının iyiden iyiye bin dokuz yüz dolar üzerine yerleşmesi gram altındaki yükselişleri de e, hızlandıracaktır. beş yüz elli ikinci hedefimiz, beş yüz yirmi beşten sonra beş yüz seksen ise diğer hedefler olarak yer alıyor. E, bir iki hafta içerisinde beş yüz yirmi beş direncinin kırılması beş yüz elliye doğru çıkış hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Gram gümüş T L yükselişlerine devam ediyor arkadaşlar. yedi yetmiş direncimiz üçüncü kez test edilmiş durumda. altı ellilerden başlayan harekette her videoda kademe kademe fırsat seviyelerini konuştuk. altı seksen yedi, yedi yirmi, yedi elli derken en son yedi elli civarlarında buraların birer fırsat seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Ve yedi yetmişlere kadar tekrardan gelmiş durumdayız. Şimdi yedi yetmiş direnci üçüncü kez test ediliyor. Bu direnç iyice yıpratılmış durumda. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda yedi yetmiş direncinin kırılacağını düşünüyorum ve sekizlere doğru hareketin kademe kademe devam edeceği düşüncesindeyim arkadaşlar. Gram gümüş T L'de daha bu yükselişlerin başında olduğumuzu ve hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. E, çünkü uzun vadede benim gram gümüş T L'de on üç buçuk T L gibi bir hedefim var arkadaşlar. Bakın şu an dolar T L kaynaklı gidiyoruz. Gümüş dolar bir de buna katılırsa önümüzdeki aylarda bir kırılım bekliyorum. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Asıl patlamayı gram gümüş T L'de o zaman göreceğiz arkadaşlar.
Bitcoin tarafında arkadaşlar kırk bir bin dolarlardan tekrardan satış yediğimizi görüyoruz. Ee, aşağıda otuz bir bin otuz iki bin destek hattı bizi bekliyor. Sağlam bir destek hattı olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle şunu belirteyim. Kripto paralar tarafından çıkan paranın altın, gümüş, platin, paladyum gibi emtialara kaydığını gördük bu süreçte. Orada bir yükseliş yaşamamız sebebiyle kripto para tarafının, en azından Bitcoin tarafının bir süre daha belirli bantlar arasında hacim düşerek yataya bağlamasını bekliyorum ben. Yani Haziran-Temmuz aylarında Bitcoin kırk bin dolarla otuz bin dolar arasında gitgellerine devam edeceğini düşünüyorum ben. Ee, tabii ki bu da altcoin'lere yarayacaktır arkadaşlar. Yani hepsine değil tabii ki ama birçok altcoin'de e, kısmi olarak sert yükselişler görebiliriz. Tabii ki bu fırsatları konuşacağız ama dediğim gibi Bitcoin tarafının bir miktar da yatay devam etmesini ben bekliyorum. Özellikle Bitcoin tarafındaki yükselişlerin Ağustos Eylül'den sonra başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu süreçte altcoin'lere para kaymaya devam edecektir. Hepsi olmasa bile kısmi olarak altcoin'lerde yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bak bu kadar. Twitter tarafından beni takip edebilirsiniz. Türk Elit adresinden takip edip e, tweetlerime buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya Telegram adresimi vesaire de bırakıyorum. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Hoşça kalın.